Merhaba arkadaşlar. Bakalım 2025 yılında burçları neler bekliyor, ne gibi etkiler yaşanabilir? Koç burcuyla başlayalım bakalım. Koç burcunu neler bekliyor? 2025 yılında çok rahat bir döngü içerisine giriyorsunuz. Kalpten istediğiniz bir konu gerçekleşebilir. Evlilik, söz, nişan, çocuk sahibi olabilirsiniz ya da maddi olarak bir yükseliş bekliyorsanız bu konuda çok şanslı olacağınız rahat bir yıl sizi bekliyor. Dileklerinizin ve arzularınızın kabul olduğu bir yıl sizi bekliyor. Adli konularınız varsa, mahkemelik durumlarınız varsa bu konuyla ilgili biraz daha sanki bir mücadele söz konusu olabilir ama başarı vaat ediyor. Bir şeylerin adil bir şekilde çözüleceğini, aynı zamanda ilahi adalet döngüsünün işlendiğini ve hak ettiğinizi alacağınız bir yıl olacak sizin için. Rakiplerinizi yeneceğiniz ve başarılarınızın keyfini sürebileceğiniz bir yıl olacak. Umarım güzel bir yıl geçirirsiniz. Şifa olsun. Sevgili boğalar, bakalım boğalar nasıl bir 2025 yılı geçirecek? İçinde bulunduğunuz zorlu süreçlerin artık son evresinde olduğunuz ve hayatınızla ilgili 2025'te özgürleşeceğiniz bir yıl olacak. Öfkeyle hareket etmeden sakinlikle, sabırla ve mantığınızı kullanarak adımlar atarsanız hem maddi olarak hem manevi olarak sağlam ve köklü adımlar ve başarılar elde edeceğiniz görünüyor. Gücü elinize alacaksınız ve bulunduğunuz alandan artık şu an belki bir evlilik olur ya da iş hayatı olur ya da maddi sıkıntılar olur. Neyse buradaki ya da hapis durumu söz konusu olur. Bu alandan artık özgürleşip sıfırlanıp yeni bir başlangıç sizi bekliyor. Yeni yerler, yeni ilişkiler ya da ilişkinizde yeni bir versiyon gibi gibi temkinli ve mantıklı adımlar atmanızı bekliyor sadece burada 2025 yılı sizden. Maddi olarak da manevi olarak da güçleneceğiniz, sözünüzü geçirebileceğiniz bir yıla adım atacaksınız. Beklediğiniz haberler size gelecek ve bu haberleri doğru değerlendirin diyor size kartlar. Şifa olsun. Umarım güzel bir yıl geçirirsiniz. Sevgili ikizler, bakalım 2025 yılında sizi neler bekliyor? Öncelikle ilişkisel olarak kalp kırıklıkları söz konusu olabilir. Bu yüzden 2025 yılında bu kalp kırıklıklarına odaklanmak yerine biraz daha Var olanlara odaklanıp şükretmeniz gerekiyor. İlişki olarak ya da kişilerin sizde yaratmış olduğu karamsarlık enerjilerini artık üzerinizden atmanız gerektiği konusunda mesaj veriyor. Su grubu ya da toprak grubu grubundan kişiler hayatınıza dahil olabilir ya da ilişki olarak aranızda kırgınlık, küskünlük olan kişiyle bir yüzleşmeniz söz konusu olabilir. Aynı zamanda parasal anlamda da çok güçlü bir yıl sizi bekliyor sevgili ikizler. Sizi seven, size değer veren birilerinin desteğini de görebileceğiniz bir dönem olacak sizin için. Bir şeyler hızla gelişebilir. Bu süreç içerisinde duygusal iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Bundan kaynaklı olumsuza değil de olumluya odaklanırsanız daha verimli bir yıl geçirebilirsiniz. Duygularınızı ve sezgilerinizi ele alarak daha sağlam köklü adımlar atacağınız görünüyor burada. Anne ve babanızdan destek alabileceğiniz gibi bir kadın bir erkek çevrenizde var olan olgun bir karakterden de destek ve yardım alabilirsiniz. Kısmetlerinizin açık olacağı bir yıl olacak sizin için. Fakat bu fırsatları, bu kısmetleri görebilmeniz için de bu olumsuzluktan, bu melankoli enerjisinden kafanızı kaldırmanız gereken bir yıl olacak. Parasal olarak beklediğiniz bir para varsa bunlar elinize geçebilir. Birinin desteği vasıtasıyla. İlişki olarak beklediğiniz adımlar varsa ya da beklediğiniz bir durum varsa bu konuyla ilgili artık bir şeyler daha sağlam ve köklü ilerleyebilir diyor size kartlar. Şifa olsun, umarım güzel bir yıl geçirirsiniz. Sevgili yengeçler, bakalım 2025 yılında sizleri neler bekliyor, ne gibi etkiler yaşayabilirsiniz? Wow. Of. Sevgili yengeçler 2025 yılında sanırım <laughs> en şanslı burcu olarak tarihe geçiyor. Parasal anlamda beklediğiniz bir şey varsa bir mucize gerçekleşebilir. İlişki anlamında beklediğiniz bir adım varsa bir mucize gerçekleşebilir. Yani her şey istediğiniz gibi dört dörtlük gidecek gibi görünüyor burada. Mucizelerin gerçekleştiği, maddi manevi bolluk bereket içerisinde olduğunuz, aynı zamanda çevrenizdeki insanlara da bolluk bereket dağıttığınız bir yıl olacak sizin için. Şöyle ki Kısmetleriniz çok fazla olacak. Önünüze çok fazla fırsat gelecek. Seyahat gündemleriniz söz konusu olabilir aynı zamanda kimileriniz için. Size sunulacak olan, size gelecek olan hem ilişki anlamında hem parasal anlamda çok büyük nimetlerin var olduğunu ve bunları 2025 yılında toplayacağınız hem de hiçbir şey yapmadan, hiçbir zahmette bulunmadan kolaylıkla elde edebileceğiniz bir yıl olacak. Bu yıl sizi yormayacak gibi görünüyor. Aynı zamanda kimileriniz anne olabilir, evlilik enerjisine girebilirsiniz. Hiç beklemediğiniz bir anda çocuk sahibi olabilirsiniz. Böyle bir arzunuz, isteğiniz varsa. Yoksa da <laughs> oluyor yani. 3'e 3 geldi yani. Evrensel olarak da desteklendiğiniz bir yıl olacak. Hem mucizeler size geliyor hem siz mucize yaratacaksınız. Öyle söyleyebilirim burada. Üçüncü ay etkisini çok yoğun olarak alıyorum. Yaz ayları da olabilir. Üçüncü aydan itibaren de bu enerjilerin aktif olabileceği bir durum söz konusu olabilir. Umarım güzel bir yıl geçirirsiniz. Hepinize şifa olsun. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bakalım aslan burçlarına. 2025 yılında bakalım aslan burçlarına neler bekliyor. Yıla küskün mü başlıyorsunuz <laughs> aslan burçları? <laughs> Küskün, yorgun, mutsuz, keyifsiz, eksik hisseden, yalnız hisseden bir dönemde başlıyorsunuz büyük ihtimalle. Geçmişte özlediğiniz, aşık olduğunuz, sevdiğiniz bir insanla belki de küs olabilirsiniz. 2025 yılı içerisinde bu kişiyle tekrar bir barışma söz konusu olabilir. İlişkinizle ilgili artık bir karar verme durumu söz konusu olabilir. Önünüze fırsatlar gelecek. Hem ilişkinizi toparlamak adına hem iş hayatınızla ilgili, maddi konumunuzla ilgili belki de ortaklıklar kurmak adına geçmişten biri de gelebilir. Sadece ilişkiye yormayalım. Hem iş anlamında ortaklık için geçmişten birileriyle bir karar aşamasına girebilirsiniz iş hayatınızda. Hem de ilişki olarak geçmişten biriyle tekrar bir barışma, aranızdaki o durumları düzeltme durumu söz konusu olabilir. 6'ya 6 geldi yine. <laughs> Her anlamda güzel sürprizlerle karşılaşabileceksiniz. Önünüze bazı fırsatlar ilahi plan tarafından size sunulacak ve bunları doğru değerlendirmeniz gereken bir döngü içerisine girebilirsiniz. Hayatınızla ilgili çünkü karar vermeniz gereken önemli noktalar var. Bu konu daha çok geçmişle ilgili bir konu. İş hayatınızla da ilgili, aile hayatınızla da ilgili ya da ilişki, aşk hayatınızla da ilgili olabilir. Arkadaşlık hayatınızla ilgili bile olabilir. Geçmişteki geçmiş konular önünüze serecek ve bu noktada sizin de bu alanı iyileştirmeniz gerekecek ya da iyileştirilecek olan bir döngü içerisine giriyorsunuz diyor. Şifa olsun. Umarım güzel bir yıl geçirirsiniz.
Sevgili Başak Burcu, bakalım sizleri 2025 yılında neler bekliyor? Oo. Şöyle ki kendinizi kapattığınız konularla ilgili artık kendinizi açmanız gereken bir yıl olacak. Parasal konularda kaybetmekten korktuğunuz ya da ilişkiyle ilgili kaybetmekten korktuğunuz ya da kendi duygularınızla ilgili kendinizi açmaktan korktuğunuz konular her neyse artık bunları açığa çıkartmanız gerekiyor. Bunlar için adımlar atmanız gereken bir döngü olacak sizin için. İlişkiniz yoksa hayatınıza biri girebilir. İlişkiniz varsa ilişkinizle ilgili üzerinize düşen adımları atmanız ve bu ilişkiyi belki daha ileriye götürmeniz ya da duygularınızı ifade etmeniz gerekecek olabilir. İlişkiyle ilgili bir uyanış, bir farkındalık yaşayacaksınız ve ilişkinizin geleceğiyle ilgili ya da duygularınızla ilgili kendinizi net olarak samimi bir şekilde ifade etmeniz gerekebilir. Parasal anlamda da size sunulacak bazı teklifler var. Aynı anda birçok iş yapmak gereği duyabilirsiniz. Uyumlu anlaşmalar ve uyumlu beraberlikler olacak bu yıl sizin için. Bir şeyleri yaparken sevgiyle yapacaksınız ve onları kaybetmek istemeyecek, koruma altına almak isteyeceğiniz bir yıl olacak sizin için. Şanslı ve bereketli bir yıl görünüyor. Sadece burada kendinizi çok fazla kapatmamanız ve hem duygu cimriliği hem parasal anlamda cimrilik içerisine girmemeniz gerekiyor. Aynı zamanda evet bu olanı da koruman gerektiğini söyler ama aşırıya kaçmamak konusunda da uyarır. Umarım güzel bir yıl geçirirsiniz. Şifa olsun. Şimdi gelelim terazi burçlarına. Bakalım terazileri bu yıl neler bekliyor. Sevgili teraziler. 2025 yılında kendi dünyanızı kurabilirsiniz. Şu ana kadar karar vermekte zorlandığınız konularla ilgili artık net bir karar verip net bir duruş sergileyebilirsiniz. Sergileyeceğiniz bir yıl olacak daha doğrusu. Hayatınızın kontrolünü eline alıp kendi dünyanıza doğru ilerleyeceğiniz bir yıl olacak. Sizi şimdiye kadar tutan konu, durum, kişi, olay her neyse artık sizi tutamayacaklar, yani onu öyle söyleyebilirim. Bir anne ya da bir kadın faktörü bunda çok etkili bir rol oynayacak olabilir. Yeni başlangıçlar söz konusu burada sizin hayatınızda. Evlenebilirsiniz.
Çocuk sahibi olabilirsiniz. Ya da ailenizle birlikte yaşıyorsanız kendi hayatınıza doğru yol alabilirsiniz. Ya da iş değişikliği yaşayıp kendi işinizi kurabilirsiniz vesaire vesaire, kendi hayatınıza göre alın. Yani burada bir şeyleri artık dengeye getirip ilerleyeceğiniz bir yıl olacak. Hem ilişki hayatınızda, hem kendi bireysel hayatınızda, hem de iş hayatınızla ilgili kendi dünyanıza, kendi hayatınıza doğru adım atacağınız, kendi bireyselliğinize doğru daha doğrusu adım atacağınız görünüyor burada. Şu anki konumunuz her neyse bu değişecek. Bu yıl bu konularla ilgili büyük bir ilerleme kaydedeceğiniz görünüyor. Umarım güzel bir yıl geçirirsiniz. Mantıklı ve kararlı olmanız gereken bir nokta da var aynı zamanda burada. Hem eylemsel hem de mantıksal olarak aklınızı kullanacağınız, stratejik olacağınız bir yıl olacak sizin için. En azından neyin doğru neyin yanlış olduğunu öğrenip daha sağlam adımlar atarak ilerleyeceğiniz görünüyor. Umarım güzel bir yıl geçirirsiniz. Şifa olsun. Bakalım Akrep burçlarını 2025 yılında neler bekliyor? Ne gibi etkiler yaşayabilir? Büyük bir dönüşüm. Akrep enerjisine de ölüm kartı gelmesi büyük bir şok. Yani Akrep burcunun kartıdır zaten ölüm kartı. Büyük bir dönüşüm evresindesiniz. Şu an hayatınızla ilgili bitişler söz konusu olabilir. Değişim enerjiniz çok yoğun. Bu yılın ilk başlarında bir şeyleri artık ya bitirmeniz gerekiyor olabilir ya da kadersel olarak bitecek olabilir. Yepyeni bir döngü başlıyor çünkü burada sizin için. Kararlı ve istikrarlı bir şekilde ilerleyeceğiniz görünüyor. Yenilenme ve özgürlük enerjisi var burada. Kader sizin için baştan yazılıyor. Yeni bir ilişki, ilişkinizde yepyeni bir döngü, iş hayatınızla ilgili büyük bir değişim ya da kendi içsel, ruhsal alanınızda büyük bir değişim, dönüşüm evresi var. Bitişlerin arkasından gelecek olan yepyeni bir süreç var sizin için burada. Daha şifalanacağınız, belki de kendi kaderinizi şekillendirebileceğiniz yeni fırsatlar söz konusu. Şu ana kadar size hizmet etmeyen konu, durum, olay her neyse artık bunları yıkıp yerine daha güzellerini, daha iyilerini inşa edeceksiniz. Yolculuklar gündeminizde olabilir. İş değiştirebilirsiniz, yer değiştirebilirsiniz, şehir ülke değiştirebilirsiniz. Hayatınızla ilgili artık daha net bir duruş sergileyeceğiniz, daha mantıksal hareket edeceğiniz Sert bir yapıya bürüneceğiniz bir süreç olacak sizin için. Çünkü bu noktada tamamen kaderinizi değiştiriyorsunuz. Umarım güzel bir yıl geçirirsiniz. Çünkü güzel fırsatlar da var burada. İlişki anlamında da kadersel olarak yeni bir ilişkiye de başlayabilirsiniz. Var olan ilişkinizle daha farklı bir döngüye geçebilirsiniz. İşte evlenebilirsiniz, ayrıysanız barışabilirsiniz ya da işte ne bileyim aranızdaki sorunlar iyileşebilir gibi gibi. Ama daha çok ben burada yepyeni bir başlangıç görüyorum. Ve sanki geçmişte biten bir ilişkinin sonucunda size daha istikrarlı, daha mantıksal yapacak bir döngü var burada. Ve bu döngü içerisinde kendi kaderinizi daha farklı şekillendireceğiniz, daha farklı yol alacağınız görünüyor. Bu yıl sizin için biraz öfke enerjisi de yoğun olabilir. Öfke enerjisini de çok fazla bu yıl içinizde hissedebilirsiniz. Buna da biraz dikkat edip dengelerseniz eğer en azından ilerlediğiniz yolda kalp kırmayıp karma yaratmamış olursunuz. Umarım güzel bir yıl geçirirsiniz. Şifa olsun sevgili akrepler. Bakalım yay burçları 2025 yılında size neler bekliyor? Wow. Hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda büyük bir başarı, zafer var burada. Öğreneceğiniz şeyler var ve öğreteceğiniz şeyler var. Yeni fikirler gündeminizde olabilir. Beklediğiniz adımlar varsa bunlar size gelebilir. Eğer sizin bir şeyler için adım atmanız gerekiyorsa bu noktada adım atacağınız hareketli bir süreç sizi bekliyor. Yurt dışı bağlantılı konularınız olabilir. Aynı zamanda şehir ülke değişikliği durumu söz konusu olabilir. Seyahatleriniz gündemde olabilir. Ve evlilik, söz, nişan enerjisine girebilir kimi yaylar. Hayatınızla ilgili en önemli çözmeniz gereken iki konu söz konusu olabilir ve bu yıl içerisinde bu konular çözüme kavuşacak olabilir. Etrafınız tarafından sevildiğiniz, desteklendiğiniz ve başarılarınızın, zaferlerinizin kutlandığı bir yıl olacak. Sevgiyle attığınız her adım, başladığınız her iş sizi daha iyi bir konuma getirecek. İnancınızın yüksek olması ve sezgisel olarak bu yıl biraz daha yoğun enerjilerde olmanız sizi tutkularınızın peşinden gitmeye sürükleyecek ve bu da size daha iyi bir hayat getirecek diyor. Hem ilişki anlamında büyük zaferler var, hem iş hayatınızla ilgili büyük zaferler var, hem de çevreniz tarafından tanınabileceğiniz ya da yeni yerler, yeni kültürler görebileceğiniz alanlar söz konusu olabilir. Yani burada vermiş olduğunuz zorlu süreçlerin, işte iş hayatı olur, ilişki hayatı olur, neyse buradaki konunuz, artık bunların keyfini sürebileceğiniz bir yıl olacak sizin için. Umarım güzel bir yıl geçirirsiniz. Şifa olsun diyorum. Şimdi Oğlak burçlarına bakalım. Sevgili Oğlaklar, 2025 yılında sizleri neler bekliyor? Eyvah eyvah. Sevgili Oğlaklar, 2025 yılında zaten hayata küskün başlıyorsunuz. Yorgun, küskün, isteksiz. <laughs> Önünüze gelen bazı fırsatlar var ve bunları da artık görmeyen bir enerjide olabilirsiniz. Ya etrafınızda sizi kandıran insanlar var ya da siz kendi kendinizi kandırıyor ya da insanları kandırma enerjisinde oluyor olabilirsiniz. Sorumluluklarınız çok fazla olabilir. Bundan kaynaklı da önünüzü göremiyor olabilirsiniz. Bir şeyler size ağır geliyor olabilir ya da çok fazla şeyle uğraşmaktan artık bezmiş olabilirsiniz. Yani bu yılda aslında size bunları Rumi'yi çekeceğim buraya da, hani size bu enerjiden çıkmak için bazı fırsatlar sunulacak fakat bu fırsatları da görüp doğru değerlendirmeniz gerekiyor ama siz o kadar çok kendinizi, gözünüzü kapatmışsınız ki hani bu yılda bunları göremeyeceksiniz gibi görünüyor. Şöyle size bir Rumi çekeyim sevgili oğlaklar. Anda şifanın çalışmasına niyet ederek. Cennetin gül bahçesine benzerim, dünyada eğlence bahçesine. Ailenizle ilgilenin. Aynı zamanda ailevi konular söz konusu olabilir burada. Evlilikle ilgili belki de sıkıntılarınız söz konusu olabilir. Bu sorumluluğu taşıyamıyor olabilirsiniz ya da bir şeyler sizin istediğiniz gibi gitmiyor olabilir. Her şeyi çok, çok fazla didikliyor olabilirsiniz. Çok fazla üstleniyor olabilirsiniz. Yani çünkü burada cennetin gül bahçesine benzerim, dünyada eğlence bahçesine. Yani bir şeyleri çok fazla ciddiye almak yerine bir oyun alanı, yani oyun gibi biraz daha eğlence katmanız gerekiyor olabilir. Bu somurtkan enerjinizden ya da üzerinizde çok fazla yük aldığınız konulardan artık özgürleşmeniz gerekiyor ki özgürleşeceksiniz burada. Ailenizin de desteği söz konusu. Her şeyi tek başınıza yapmanız gerekmiyor. Başkalarından da destek, yardım alabilirsiniz. Ya da burada her ne size ağır geliyorsa o alandan özgürleşmek için gözünüzdeki perdeyi kaldırmanız gerekiyor. Şöyle ki Rumi kartı bize bu yıl içerisinde bu konuların şifalanacağını söylüyor. Evlilik bekleyenleriniz varsa evlenebilirsiniz. Ailevi konular problemliyse bunlar çözülebilir. Neyse artık buradaki konunuz çocuk sahibi olmaksa ya da çocuklarınızın geleceği ise artık bunlar dengeye geleceğini, kupa onlusu yani daha ne olsun, bir şeyler toparlanacak diyor burada size kartlar. 2025 yılında eğer siz de gönüllü olursanız ve fırsatları görebilirseniz mutluluğu yakalayacağınız görünüyor. Şifa olsun, umarım güzel bir yıl geçirirsiniz. Şimdi bakalım kova burçlarına. Sevgili kovalar, bakalım sizleri 2025 yılında neler bekliyor?
Sevgili kovalar, çok güçlü bir yıl sizi bekliyor. Rakipleriniz karşısında kendinizi o kadar üst şekilde ortaya koyacaksınız ki hani bir şey yapmanıza gerek kalmadan rakiplerinizi yenebileceğiniz bir yıl olacak. Belki de sizi kıskanan, sizin yerinizde olmak isteyen ya da sizi kazanmak için mücadele etmek isteyen insanlar da söz konusu olabilir burada. Ve hak edenle birlikte olacağınız görünüyor. Hem iş hayatınızda hem ilişki olarak. Çok güçlü bir döngü içerisine gireceksiniz. Sezgileriniz çok kuvvetli olacak. Ateş enerjiniz çok yoğun olabilir. Tutkularınız çok yoğun olabilir sevgili kovalar. Hareketli bir yıl sizi bekliyor. Evlenip çocuk sahibi olabilirsiniz. Ev alıp satabilirsiniz ya da iş kurabilirsiniz. Ailenizle ilgili konular artık toparlanabilir ve bu alanda çok mutlu bir süreç içerisine girebilirsiniz. Verimli, bereketli bir yıl olacak sizin için. Sadece biraz burada ya sizin için çabalayacaklar ya da bir konu için rakipleriniz söz konusu olabilir. Bu alanda çok fazla müdahil olmamaya çalışın. Kendi sezgilerinizi dinleyerek, kalitenizi de bozmadan böyle daha mantıklı adımlar atmanız sizi başarıya, zafere götürecek diyor burada kartlar. Yani rakiplerinizi yenebileceğiniz bir yıl olacak. Kim ne derse ya da kim ne yaparsa yapsın. Siz kendinizi bildiğiniz sürece sıkıntı yok diyor burada. Umarım güzel bir yıl geçirirsiniz. Şifa olsun. Bakalım balık burçlarına, sevgili balıklar. Bu yıl sizleri neler bekliyor? Çok hareketli, çok eylemsel ve çok duygusal bir yıl sizi bekliyor. Annelik enerjiniz ve babalık enerjiniz çok yoğun olabilir. Devlet kapısıyla işleriniz varsa bu durum belki de sizi korkutuyor olabilir. Gece uykularınızı kaçırıyor olabilir ama oraya bir Rumi'yi çekeceğim. Bu dönemde sezgilerinizi dinlemeniz ve buna göre adımlar atmanız gereken bir yıl olacak. Bu sizi daha güçlü olmanıza neden olacak. Korkularınız var burada. Ya duygusal olarak bir şeylerden memnun olmayabilirsiniz ya da istediğiniz şey, beklediğiniz şeyler istediğiniz gibi gitmiyor olabilir. Bundan dolayı da biraz bilinçaltı korkularınız söz konusu olabilir. Uykusuz geceleriniz söz konusu olabilir. Kabuslar görüyor olabilirsiniz. Bazı bilgilerin size akacağı enerjiler var rüya yoluyla bu yıl içerisinde. Aynı zamanda atılması gereken adımlar varsa bunlar da atılacak. Şuraya bir Rumi'yi çekelim.
Ermiş, bilge insan kendine ait bir lambası olandır. Siz zaten burada aslında neyin ne olduğunu biliyorsunuz ama kendi kendinize ya da istemsizce duygu karmaşasından kaynaklı endişe durumunuz söz konusu olabilir. İşin içinden çıkamadığınız ya da ne yapacağınızı bilemediğiniz bir konu varsa bu sizin uykularınızı kaçırıyor olabilir ama burada da kendi ışığınızı bulacağınız, doğru yolu bulacağınız, ne yapabileceğinizi daha doğrusu keşfedip bulacağınız bir şeylere olgunlukla adımlar atacağınız enerjiler görünüyor. İşle ilgili de aslında çok kısmetli olduğunuz bir yıl olacak sizin için. Yeni insanlarla iş anlaşmaları yapabilirsiniz. Yeni ve güçlü insanlarla iş anlaşmaları yapabilirsiniz. Fakat burada size kartlar şunu söylüyor. Sezgilerinizi dinleyin. Eğer sezgileriniz size hayır diyorsa o kişiyle belki ortaklık kurmamanız gerekiyordur. Sezgileriniz evet diyorsa o kişiyle belki de ortaklık kurmanız gerekiyordur gibi gibi. Yani burada süreci takip etmeniz, gelen bilgiyi almanız. Çünkü burada ermiş kartıyla da size rüya, sayı, sembol, his gibi yollarla gelecek olan bazı bilgiler var ve bu bilgileri doğru analiz edip hayatınızda şekillendirmelisiniz diyor. Hayatınızda bu bilgilerle hareket etmelisiniz diyor size kartlar. Aşk hayatınızda duygusal olarak da doyum yaşayabileceğiniz, sizi taşıyabilecek güçlü bir ateş enerjisi eriliyle birlikte olabilirsiniz. Ya da erkekseniz sizi gerçekten besleyebilecek su grubu bir dişil enerjiyle birlikte olabilirsiniz diyor. Umarım güzel bir yıl geçirirsiniz. Hepinize şifa olsun. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.